Merhaba sevgili örgü severler, Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu, yine yeni bir videoyla karşınızdayım inşallah. Anlatımıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan ilk sizin haberiniz olsun. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İstediğiniz zaman istediğiniz videoma girerek e, faydalanabilirsiniz. Evet sevgili örgü severler, yine benden çok istenen modellerden bir tanesiyle karşınızdayım inşallah. Ee, birkaç e, zaten sürekli istenen bir modeldi ama bu ara neyse bir iki haftadır da e, sık sık karşıma çıkıyor, anlatır mısınız diye. <clears throat> Ben de zaten anlatmak istiyordum. Bu vesileyle buruk kalpler yeleki modelini anlatmak istedim sizlere. Gördüğünüz gibi şu şekilde mint yeşili angora iple denedim. Çok şahane bir model oldu. Biraz hafif dolgunca bir model, burgudan kaynaklı biraz kalınca bir model. Ee, öre, örerken bunu düşünerek başlayın. Aynı baklavalı burgular gibi dolgun oluyor. Yani çok şey olmuyor. Ee, kalın ip olur mu? Olur, kalın sevenler, ama ben angora ipe daha da yakıştırdım. Zaten anlatırken sizlerle de kalın bir iple anlatacağım inşallah. Modelimizin tek bir kısmı yirmi ilmekten meydana geliyor. yirmi ilmek, yani ana gövdedeki ana modelimiz yirmi ilmekten meydana geliyor. Arasına da istediğiniz herhangi bir ajuru uygulayabilirsiniz. Ben su yolu uyguladım ama sarmalı ajur, çiftli ajur, onlar da çok güzel yakışıyor. İsterseniz onları da uygulayabilirsiniz ama ben sadece su yolunu uygulamak istedim. Altına da e, lastik olarak bir ters bir düz lastik daha yakışıyor. Yakışır, haroşa yapmayın çünkü üst taraf daraldığı için haroşa geniş kalacak, çirkin duracak. Ya bağlamalı lastik örneğini yapın veyahut da bir ters bir düz olan cilveli lastik, zengin lastik gibi örnekleri uygulayın derim ben size. Evet, modelimize geçelim. Şimdi yine ben altına lastik uygulamadan şuraya size yaptım. Yine lastik uygulamayacağım. Aynı bu şekilde iki model üzerinden sizlere anlatacağım. İki modeli şöyle başladım. Çift kat başlama tekniğiyle, biliyorsunuz bunun da videosu var benim kanalımda. Ee, daha sonra arkadan bir sıra ters örerek başa geldim ve modelimi kurmaya başlayacağım. Buruk kalpler yelek modeli. Şöyle ipimi de öne geçirdim. Baştan üç tane tersimi yapacağım.
Evet, su yolunu yapıyorum. Su yolu neydi? Başına doluyordum. İkisini bir kesiyordum. Sadece bu. Arkada ters örüp görüyoruz. Bir dahaki seferde ne yapıyorduk? İkisini bir kesip başına doluyorduk. Evet. Şimdi ana modele geçiyorum. Hemen bakın başına doladım. İkisini bir kestim. Ajurumu yaptım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ters örüyorum. altı tersten sonra iki, dört, altı, sekiz ilmeğimi çıkarıyorum şişimden. dört, dört burgu yapıyorum. Öndeki dört ilmeği arka şişime, arkadaki dört ilmeği önden geçirip tekrardan şişime takıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz ilmek düz örüyorum. altı tane ters ördüm. sekiz ilmeği şişimden çıkarttım. dört dört burgu yaptım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ters yapıp modelimi tamamlıyorum. Böylece yirmi ilmeği tamamlamış oldum. altı tane ters ilmek ördüm. sekiz ilmeği şişimden çıkarttım. dört dört burgu yaptım. Düz olarak ördüm. Tekrar altı tane ters. Hemen başına dolayıp ikisini bir kesiyorum. Su yolu bu şey ajurumu yapıyorum. Yapar yapmaz tekrardan diğer modele geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters. iki, dört, altı, sekiz ilmeğimi çıkarıyorum şişimden. dört, dört ne yapıyordum? Burgu yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra altı tane tersimi yapıp ikinci modelimi de bitiriyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Evet, hemen başına doluyorum. iki ilmeğimi bir kesiyorum. bir, iki, üç ilmek tersimi örüp tamamlamış oluyorum. Yandan da biraz fazla başlamışım. Hemen onu çıkarttım. Arka sıraya gelince arka sırada düzüm düz, tersim ters. Bu modelin arka sırasında bir şey yok. Ama niye yok? Su yolu burgusunu, e, su yolu ajurunu uyguladım. Su yolu ajurunu uyguladığımda da arkada bir şey olmuyor ama başka türlü ajurlarda arkada işlem yapmanıza gerekebilir. Mesela çiftli ajur hem arkada hem önde yaptığım bir ajur. Gördüğünüz gibi bu sefer ne yapıyorum? altı tane düz, sekiz tane ters, altı tane düz. Ters ters bir, iki, üç. Bir dahaki sefere arkayı anlatmayacağım. Dediğim gibi terse ters, düze düz. Bu modelin arkasında da bir işlem yapmıyoruz.
Evet, geldim ön sıraya. Yine üç kenar ilmeğim ters olarak. Ne dedim su yolunda? Bu sefer de kesip artıracağız. İlk sıra kesip artırdık, ikisini bir aldık. İkinci sefere de ikisini bir kesip başına dolacağız. Bir, iki tane ters ördüm. Bakın altı tane tersten iki tane ters ördüm. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bu dört tersle dört düzü burgu yapacağım. Çıkaracağım şişimden sekiz ilmeği, iki ters ördükten sonra dört ters ilmeği arkadan, dört düz ilmeği de önden geçirip şişime takacağım. bir, iki, üç, dört düz öreceğim. bir, iki, üç, dört tane ters öreceğim. Şu şekilde biraz daha uzağa koyayım. Evet, tekrardan bunu yaptıktan sonra sıra dört düzle bu taraftaki dört tersi yine şişimden çıkarıp burgu yapacağım. Bu sefer ama düzleri önden, tersleri arkadan, yani düzler hep ön taraftan burgu olacak. Geçireceğim, yer değiştireceğim. Yine ortaya tersleri getireceğim, dört tane tersi. İp biraz kalın oldu. bir, iki, üç, dört tane ters ve bir, iki, üç, dört tane düz. Gördüğünüz gibi dıştaki dört tersleri içeriye aldım. Ortadaki dört düzleri dört dört dışarıya aldım. İki tane ters kaldı artık kenarımda. İkinci modelde tekrar anlatacağım. Yine su yolunu yapıyorum. İkisini bir kesip başına doluyorum. Geçiyorum diğere bir, iki tane ters. Bu iki tane tersler hiç dokunmayacağız. Model boyunca hep kenarda iki tane ters olarak kalacak. Sadece bir sıra altı terse dönüşüyor gördüğünüz gibi. İki tane ters yaptım. Karşıma dört tane ters ve şu bir, iki, üç, dört tane düz var. Çıkaracağım şişten. Bakın tersi arka şişime, düzleri ön şişime takıp önden yer değiştireceğim. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört tane tersim ortaya gelmiş oldu. Sıra şu dört düzümü dışarıya çıkarırken dört tersimi içeriye alacağım. Onun içinde yine sekiz ilmeğimi çıkarıyorum. Bu sefer düz ilmeklerimi bu şişe, ters ilmeklerimi arkadan tekrar şişime takıp ilk önce dört tane ters ilmekleri öreceğim. iki, üç, ve dört. bir, iki, üç, dört tane düz ve bir, iki tane tersimi de örünce ikinci sıramı da tamamlamış oldum. İkisini bir kesiyorum, başına doluyorum, ters, ters ve ters. Arka sırada bir şey yok. Düzüm düz, tersim ters. Geldim üçüncü ön sıraya. Yine kenar ilmeğimiz sabit. Su yolu başına doladım, ikisini bir kestim. Bir, iki tane ters. Bu sefer iki tane tersimiz duruyor. Şimdi bir, iki, üç tane düz öreceğim. Şimdi sevgili örgü severler, burada yine üç tane düzden sonra bir düzle dört tersi burgu yapacağız. Bu sefer bir düzü ortaya alacağım. Onun için beş ilmeğimi çıkarıyorum. Bakın baştaki düzümü takıyorum. dört ilmeğimi arkadan tekrar şişime takıp ters olarak örüyorum. Yani bir düzle dört tersi burgu yapıyoruz. Düzleri tek tek ortaya alacağız. Bir düzümü düz olarak örüyorum. Yine bu dört tane tersimle bu yanındaki düzü yine çıkaracağım. Bakın arkadan dört tersi taktım. Yine önden düzü geçirip düz olarak ördüm. bir, iki, üç, dört tersten sonra bir, iki, üç düz. bir, iki kenar tersim başına doladım, ikisini bir kestim. Yani iki tane ters, üç tane düzden sonra bir tersle dört e, ters, e, bir düzle dört tersi. Evet, dediğim gibi iki tane tersten sonra üç düz örüyoruz. Daha sonraki bir ilmeği dört ilmekle yer değiştiriyorum. Tekrardan dört ters bir düz örüyorum. Yine baş, şu baştaki düz ilmeği dört ilmekle yer değiştirip başa geç, ortaya getiriyorum. Düz örüp dört ters, üç düz, iki ters yapıp modelimi bitiriyorum. Şimdi sevgili örgü severler, burada size şu şekilde farklı bir anlatım yapmak istiyorum. Bunu yaparken normal burgu yapar gibi yapacağım. Bu tarafa bir farklı yönde ilmekleri ortaya geçireceğim. Size hanginiz kolay gelirse onu yapın. Şimdi bu tarafı anlatırken farklı burgu yapacağım. Bu tarafı anlatırken farklı yapacağım. O bir ilmekleri ortaya getirirken. Çünkü biz şimdi şuradaki dört ilmeği, düz ilmeği sıra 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 içeriye geçireceğiz. Dört, dört tersi de dışarıya çıkaracağız. Onun için değişik bir yöntem var. İkincisinde de onu yapacağım. Size hanginiz kolay gelirse onu yapın. Şimdi iki tane ters ördüm. Bir, iki, üç tane düz öreceğim. Bakın bunda. Bu üçün, dördüncü düzü boşalacağım. Bir, iki, üç, dört tane tersi öreceğim. Bakın o boşaldığım düzü tekrardan bu şişime takıp çıkaracağım. Dört ilmeği tekrardan takıp düz ilmeğimi öreceğim.
Bu da bu şekilde. Yine burada da ne yapacağım? Şu düz ilmeği buraya ortaya geçirmem gerekiyor ki aynı Çanakkale burgusunu yaptığımız gibi düz ilmeği şu şekilde öreceğim. Daha sonra bir, iki, üç, dört tane ters örünce bırakacağım. Geriye bir, iki, üç düzüm kalacak. Yani bu düzleri geçirken burada şişten tamamen çıkarıp ilmekleri beş ilmeği birini ortaya, dördünü dışarıya alıyorduk. Bunda da elimden geldiği kadar şişten çıkarmadan pratik bir şekilde yapmaya çalışacağım. Birini bir türlü anlatacağım, öyle anlatacağım, diğerini başka türlü anlatacağım. Ee, şaşırmayın. Hangisini istiyorsanız onu yapın. Arkada düzüm düz, tersim ters. Geldim dördüncü ön sıraya, yine kenar ilmeğimi yaptım. E, su yolumu yaptım. İki tane tersimi ördüm. Bir, iki tane düz öreceğim. Yine bu düz ilmeği ortaya geçireceğim. Ne yapıyordum? Şişten beş ilmeğimi çıkarıyordum. Düz olanı ortaya, ters olanları yana kaydırıyordum. Bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç tane düz oldu ortada. Yine şu düzü ortaya çekeceğim. Yine beş ilmeği çıkarıyorum. dört ilmeği dışarıya, düz ilmeği içeriye vurgu yapıyorum. Gördüğünüz gibi ortada dört ilmek düz oldu. bir, iki, üç, dört tane ters ördükten sonra bir, iki tane düzümü örüyorum. Böylece dördüncü sıramızı da yapmış olduk. Diğer modele geçiyorum. Diğer modelde yine benim yöntemimle yapacağız. İki tane düz öreceğim. Üçüncü düzü boşalacağım. bir, iki, üç, dört ters ördükten sonra düzümü şu şişime takacağım. Çıkarıp tekrardan dört tersi şişime takacağım. Bir düz, iki düz, üç düz. Dördüncü düzü or-, düzü ortaya getireceğim. Şu şekilde biraz hafiften çektim. Ördüm düz olarak. Bir, iki, üç, dört ters bırakıyorum. Bunu Çanakkale burgusunda yapıyordum. Bilir, bilirsiniz onu izlediyseniz. Bir, iki tane düzüm oldu kenarda. Hangi yöntem kolayınıza geliyorsa onu yapın. Bana ikinci daha kolay geldi. Ben onu uyguladım. Ama ben onu karıştırırım. Normal burgu yaparım, yapıyorum gibi derseniz bunu yapın. Arkada düzüm düz, tersim. Geldim beşinci sıraya. Ana modelimden iki tane ters örüyorum. Bir tane düz ördükten sonra bakın yine bir düze dört düz, dört ters karşımıza çıktı. Yine çıkarıyorum şişimden, bir düzü ortaya alırken dört tane tersi kenara çekiyorum.
Bu sefer bir düzümden sonra yapıyoruz bunu. iki, üç, dört. Düzümü örüyorum yine. Düz örmeye devam ediyorum. iki, üç, dört, beş. Yine dört tane tersim denk geldi. Bu düzümü de ortaya alıyorum. Ne yapıyorum? Şişimden çıkarıyordum. Düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ters, bir düz, bir, iki ters. Beşinci sırada iki tane tersimiz, bir düzümüz, dört tersimiz, altı tane düzümüz, dört tersimiz, bir tane düzümüz, iki tane tersimiz oluşmuş oldu. Gelelim diğer modele. Beşinci sıradayız. Bir tane düz ördükten sonra ne yapıyordum? E, ortaya geçireceğim ilmeği boşalıyordum. bir, iki, üç, dört ters ördükten sonra bu düzümü şişime takıp bırakıyordum. Dört tersi tekrardan alıyordum. Ve bu düzü örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düzüm oldu. Ne yapıyordum? Şuradaki tersimi hafif çekerek örüyordum. Daha sonra dört tane tersimi örüyordum. bir, iki, üç, dört ve bırakıyordum. Ve bir ters düz. iki tane ters. Böylece bu da tamamlanmış oldu. Dediğim gibi bunu farklı yapıyorum, bunu farklı yapıyorum. Hangisi kolayınıza gelirse onu yapın. Arkada düzüm düz, tersim ters. Geldim altıncı sıraya. Bu altıncı sıra modelimizin son sırası. Yani bunu yaptıktan sonraki bir sonraki sıra tekrar başa döndüğümüz sıra olacak. Hem modelimizi tamamlayacağız. Yine iki kenar ilmeğim, ikisini bir kesip başına doladım. İki tane ters ilmeğim. Bakın artık bir düzüm kaldı. Bu düzümle dört tersimi yer değiştireceğim. Tamamen artık düzlerim ortaya geldi. Terslerim de iki tane tersle birleşti. Bakın. üç, dört, beş, altı tane tersim oldu artık. Bir düz, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine şu bir düzü buraya geçireceğim. Ortada sekiz düzüm olacak. Yanlarda altışar tane tersim olacak. Tek tek ne yaptık? Yer değiştiri değiştiri bu hale aldık. Tek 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 bakın ilmekleri ortaya girdirdik. Kestim, başına doladım. Bir, iki tane tersim ördüm. Ne yapıyordum? Bunu boşalıyordum. Bir, iki, üç, dört ters örüyordum. Şunu taktıktan sonra şimdi bırakıyordum dört tersi, tekrardan takıyordum. Bir, iki, üç, beş, altı, yedi düz ördükten sonraki baştaki düz hafif şöyle çekiştiriyordum. Düz olarak örüyordum.
bir, iki, üç, dört tane tersimi ortasına bırakıyordum. bir, iki ters daha. Yani kenarlarda altışar tane ters, ortada sekiz tane düz oldu. Böylece modelimizi tamamlamış olduk. Arka sırada düzüm düz, tersim ters. Evet, şimdi tekrardan birinci sırayı uygulamaya başlayacağız. Artık bir modelimiz bitti. İkinci modelimize geçeceğim. Ne yapmıştık ilk sıra? Başına doladım. İki ilmeği bir kestim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters örmüştüm. sekiz ilmeği çıkarıp dört dört burgu yapmıştık. Hatırlayın ilk sıra. Burgu yaptıktan sonra ne yaptık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane düz. Böylece modelimiz açığa çıkmış oldu. üç, dört, beş, altı tane ters. İlk sırayı uygulamaya başladık. Buruk kalpler modelimiz de artık iyice açığa çıktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters. İlk sıradaki yaptığımız gibi ortadaki dört tane ilmeği çıkarıyorum. Onlar artık düz. Zaten düz olarak örmüştük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başına doluyorum. Arkada düzüm düz, tersim ters. Tekrar ön sıradayım. Hemen modelime geçiyorum. İki tane ters uygulamıştık hatırlarsanız. Daha sonra dört tane düz tersle dört tane düzü yer değiştirmiştik. İkinci sırayı hatırlayın. Aynı şekilde devam edecek. iki, üç, dört düz. bir, iki, üç, dört tane ters. Yine buradaki dört tane düzümle yandaki dört tane tersimi burgu yapıyorduk. Bu şekilde dört tane düzü önden, dört ters arkadan yer değiştiriyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki. Evet sevgili örgü severler, tekrar etmeme gerek yok çünkü video çok uzuyor.
Bundan sonra zaten dediğim gibi ilk burgu sırası bu burgu sırası. Yani oradaki dört tane, sekiz tane düzün dört dört burguyla başlaması bu sırayı oluşturuyor. Daha sonra işte ben ikinci sırayı yaptım. dört tane tersleri ortaladım. sekiz tane ters yaptım ortada. Şimdi ne yapacağız? Diğer bir sıra artık şu bir düzleri ortaya dört terslerle yer değiştire değiştire yine şu şekilde hepsini ortaya alacağız. İşlemimiz bittikten sonra dördüncüyü de yaptıktan sonra sıra tekrar burgu yapacağız. Bu şekilde devam edip gidecek. Evet sevgili örgü severler, buruk kalpler yelek modelinin anlatımını da burada tamamlamış oldum. Dediğim gibi bundan sonraki yapacağım zaten ikisinin tamamen tekrarı, altı sırada bir aynı şekilde devam edecek. Dediğim gibi size iki yöntem gösterdim. Hangisi daha kolayınıza giderse onu yapın. Bu tarafta ilmekleri çıkartıp tamamen yer değiştirerek yaptım. Şu, bu işlemde şu tek ilmekleri yaparkenden bahsediyorum. Şu tek ilmekleri ortaya geçirirken, geçirmekten bahsediyorum. Çıkarıp da yapabilirsiniz ya da <clears throat> benim gibi daha az çıkarma kullanarak şu tarafta hiç çıkarma işlemi yapmadan daha rahatlıkla yapabilirsiniz. Ben bu ikinci yöntemi kullandım. Bununla da çalışırken gayet de iyi oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Evet sevgili örgü severler, Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalımda Buruk Kalpler Yelek modelinin anlatımda tamamlamış olduk. Umarım anlatabilmişimdir, siz de anlamışsınızdır. Yepyeni videolarda tekrardan görüşmeden önce yine hatırlatmalarımı yapayım. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Zil sesini açık bırakın ki yayınlayacağım videolardan da ilk sizin haberiniz olsun. Kanalıma abone olmak e, tamamen ücretsizdir. İstediğiniz zaman istediğiniz videoma girerek rahatlıkla izleyebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.